Ve Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Beşiktaş iki kez öne geçtiği maçta İstanbulspor'la 2-2 berabere kaldı ve milli araya 7 maç sonunda 16 puanla gitti. Diğer tarafta İstanbulspor'un ise 7 haftada 6 maç oynayıp 4 puanı var. Milli araya giderken hemen her iki takımın başlangıç 11'lerine ardından da oyuna geçelim. Osman Hoca'dan net bir üçlü savunma, hatta savunmadayken beşli bir temel diziliş gördük. İki kenarda Ali ve Oğuzhan'ı kullandı hoca. Merkezde Muammer ve Melih, solda Emirkan, sağda Topalli ve en önde İbrahim görev yaptı. İstanbulspor'daki ilk 11'deki 9 oyuncu Türktü. Yalnızca kaleci Jensen ve Topalli'yi kullandılar yabancı olarak. Diğer tarafta Beşiktaş'ta Valerien Ismael kulübede değildi cezası dolayısıyla ve o da net bir 4-3-3, zaman zaman 4-1-4-1'e dönen bir oyun planı. Daha önceki haftalardaki planla beraber Josef'in ilk 11'e döndüğü bir oyun ama Ghezzal gene yoktu. Josef Gedson Salih orta sahasıyla beraber önde Muleka ve Gorst ve N'Koudou görev yaptılar hemen. Şimdi Beşiktaş ilk 7 hafta itibariyle 7 maç oynadı. Yani herhangi bir bay geçmedi ve 16 puanla, hatta averaj farkıyla Adana Demirspor ve Galatasaray'la aynı puanı toplamasına rağmen averaj farkıyla lider girdi milli araya Beşiktaş. Yani bu kağıt üstünde baktığınız zaman gayet kabul edilebilir ama aslında herkes şunun farkında abi. Beşiktaş ilk 7 hafta itibariyle çok rahat bir fikstür geçirecekti zaten. Sezon başında fikstürler çekildiğinden itibaren ilk birkaç maç oynanmaya başladığında bu artık belliydi. Ama Beşiktaş bu çok rahat geçebileceği, yani 7 haftada 5'e 7'de 7 bile yapsa hiç şaşırmazdım. Çünkü hem Beşiktaş kadrosu iyi, tempolu bir oyun var. Fiziksel olarak sezona çok iyi girmiş Beşiktaş. Galatasaray ve Adana Demir'le aynı puanda ama averajla lider giriyor Beşiktaş milli araya. Ama öyle bir ivmeyle geliyorsunuz ki geçen hafta mağlubiyet iç sahada ve bu hafta ligin açık ara en zayıf kadrosuna karşı iki kez öne geçiyorsunuz ve 2-2 bitiyor abi maç. Üstelik maç çok zor bir deplasmanda, kötü bir havada falan değil. Ligin belki de en iyi zemininde ve Atatürk Olimpiyat Stadı'nda maç oynamak için de en iyi havalardan biri abi. Ama burada Beşiktaş'ın üstünlüğünü koruyamaması ve hani Ghezzal hariç majör de bir eksik yok. Herkes sahada, herkes oyunda, oyuna girenler çıkanlar zaten sezon boyunca Beşiktaş'ın kullanacağı ana rotasyon oyuncuları. Burada hem hocaya yazacak bazı çok net noktalar var, bir de artık bazı bireysel performansları çok net tartışacağız. Şimdi Beşiktaş sahaya bu şekilde dizildi. Yani Osman Zeki Hoca inanılmaz bir iş yapıyor şu ana kadar. Bu oyuncularla bir oyun organizasyonu oluşturuyor. Taktiksel bir yapıları var. Bir oyun kurguları var ve bu oyuncularla sahada diğer bütün Süper Lig takımlarından daha geride bir kadrosu olmasına rağmen kağıt üstünde bir oyunla, taktikle cevap vermeye çalışıyor. Yani çok acayip bir iş. Yani İstanbulspor Özellikle oyun olarak çok acayip bir iş deniyor yani şu ana kadar. Normal şartlarda oyuncuların çok iyi performans veremediği ya da kötü bir taktiksel düzenle sahaya çıktığı senaryoda ligde kalma ihtimali yok abi. Ve bu takıma karşı daha 8. dakikada N'Koudou'nun frikik golü, Jensen'in çok büyük bir hatası, öne geçiyorsunuz. Buradan sonra bir de geriden de top yaparak çıkmaya çalışıyorlar. Bu da çok özel bir iş. Yani bayağı üçlü savunma geliyor. Bu şekilde kaleciyle beraber top yaparak oyuna başlıyorlar. Yani Beşiktaş'ın aslında tam isteyeceği ön alan baskısını, ön alandaki o fiziksel dominasyonunu rakibine hissettirebileceği ve bu oyunla rakibi çok net yenebileceği bir maç ortamı oluşmuş. Artık buradan sonra şampiyonluğa oynayan bir takım böyle bir rakibi, böyle bir skoru, böyle güzel bir zemini bulmuş. Şu maçı ilk yarıda koparacak abi. Şimdi peki neden? Valerien Ismael'in problemi şu abi. Bir tane A planı var. Başka hiçbir planı yok. Her takıma oyun, skor ne olursa olsun hep aynı şey yapmaya çalışıyor Beşiktaş. Yüksek tempo, genelde rakip yarı sahada Masuaku'nun veya Salih'in top kullanmasıyla beraber topu direkt ön taraftaki oyuncuların koşu becerisine bağlı yüksek veya yerden bir şekilde savunma arkasına atmaya çalışıyorlar. Veya oyun mesela atıyorum N'Koudou Oğuzhan'la koşuyor birebir. Topu N'Koudou'nun önüne doğru atıp burada N'Koudou'nun birebir de bir şeyler yapmasını bekliyorlar. Weghorst'un burada topu aldıktan sonra işte Muleka'nın belki Gedson'un ekstra bir koşusuyla arkaya kaçırmasını bekliyorlar. Temel çok basit bir oyun bu rakip yarı sahadayken Beşiktaş. Öyle yerleşelim, set oynayalım, 2'ye 1'ler, 3'e 2'ler bunlar yok çok Beşiktaş'ta. Koşuyla, atletizmle, atletizm ve birkaç tane de kaliteli ayakla rakibi delmeye çalışıyor Beşiktaş. Şimdi abi şampiyonluğa yarışan bir takımın geçen hafta Başakşehir'le oynarkenki oyun planıyla bu hafta İstanbulspor'a karşı oynarkenki oyun planı aynı olur mu abi? Mesela atıyorum Redmond'la da oyuna başlarsın ilk 11'de. Direkt 4-2-4 gibi başlarsın. Gedson, Salih, Josef üçlüsünden biri fazladır dersin. Redmond'u da atarsın ve maçı hemen çözersin. Bunu tamamen şu an uydurdum. Ama bu tip maça özel, maçla ilgili plan yapmıyor abi Valerien Ismael. Bir tane plan var. Çok yüksek tempoda koşu, pres ve ya Weghorst'u bağlantı kullanacağız. Havadan yerden önemli değil. Ya da arkaya koşu atan oyuncuların önüne top atacaksınız. Onun dışında hiçbir şey izlemiyoruz abi Beşiktaş'ta. Hoca temelli problem bu. Oyuncu temelli problemleri de ben şöyle söyleyebilirim abi. 1. Josef de Souza'nın Beşiktaş'ta merkez orta saha rotasyonuna dahil olması bence oyunu yavaşlatıyor. Çünkü Beşiktaş'ın oynadığı oyunun işleyebilmesinin tek yolu var. O da ritim bulabilmesi Beşiktaş'ın. Çabuk, tempolu ve devamlı bir şekilde topun hiç durmadan oynanması. Josef bunu baltalıyor abi. Bence. Çünkü rakip yarı sahaya yerleştiniz diyelim. Beşiktaş yine hızlı bir şekilde direkt rakip kaleye gidiyor. Josef topu ayağına aldığında ne yüksek top becerisi var ne de driplingle veya çalımla ayağına aldığı topu bir an önce rakip kaleye taşıyabilme becerisi var Josef'in.
Josef kesici abi. Aslında Josef iyi bir set oyunu oynayan mesela Başakşehir gibi, Galatasaray gibi takımlarda çok iş yapar. Arkada kesici olarak. Çünkü bu takımlar zaten tempoyu düşürüp oynadıkları için Josef de arkadan süpürür rakip yarı sahadan seken topları. Ama Beşiktaş'ın öyle bir oyunu yok. Beşiktaş bir an önce rakip kaleye gitmek istiyor ve topu ayağına alan bütün oyuncuların da topu bir an önce kullanması lazım. Josef burada eksik kalıyor, ağır kalıyor abi. Yavaş düşünüyor, yavaş uyguluyor bence. Mobiliteyi biraz baltaladı bugün Josef. Bu bir. İki, herhalde en büyük problem Beşiktaş'ın kalesi boş. Yani bunu çok da şey yapmaya gerek yok. Maç sonu Ersin ıslıklandı. Olabilir. Her futbolcu sahada ıslıklanır. Daha önce de söyledim bunu ben. Ronaldo Santiago Bernabeu'da ıslıklandı abi. Yani siz tabii ki ıslıklanacaksınız beyler. Kusura bakmayın. Beşiktaş kalecisi de biraz aynı şey, bunu örnekleri daha önce de verdim. Taha'nın Ferencvaros'tan yediği ikinci gol, Altay'ın Dinamo Kiev'den yediği gol ve Rennes maçında yediği ikinci gol, Lovro Majer'in golü. Geçen hafta Emre Bilgin'in Traore'den yediği gol ve Ersin'in bugün yediği iki gol. Abi kaleye yerli koyalım da topu tutabiliyorsa koyalım ya. Ya topu tutabiliyorsa kaleciyi yerli kullanmak, 3 yerli kullandığı avantaj. Şimdi şu maçta kaleciyi yerli kullandı Beşiktaş. Ne avantajını aldım ben? Ya böyle bir şey olur mu abi? İlk yediğin gol olacak iş değil ya. Ya kapattın köşe. Bak ben frikik golünde o kadar eleştirmem. Gene kapattığı köşe ama erken adımlıyor. Sağ tarafa doğru erken bir yöneliyor gibi oluyor. Tık diye vuruyor öteki tarafa Ali. Ama ilk gol maç 1-0. Oyun zaten çözülecek, 2-0 olsa 5'e gidecek maç. İstanbulspor'un da öyle bir hali yok. Buradan Emir Kağan topu alıyor ya kaleye kaç ya 30 metre falan herhalde burası ve çapraz ve top yerden ya şuradan Emir Kağan alır. Buradan bir kapatır abi uzak köşeye, havadan falan iner top. O zaman deriz ki baba adam da vurdu yani. Abi yakın köşeye senin kapattığın tarafa vuruyor, top da direğe çarpıyor. Sana çarpıyor, gol oluyor. Sen kapattığın köşede nasıl yer tutuyorsun da bu top gol oldu abi? Ya olacak iş değil abi. Sözleşme uzatıyorsan uzat. Uzatmıyorsan kafan sahada değilse oynama kardeşim. Beşiktaş'ın U17 takımının kalecisi de çıkar oynar abi. Bu çok önemli değil. Ama Beşiktaş'ın puan oynadığı oyuna, şu kadroya yazık değil mi abi? Beşiktaş iyi oynar, kötü oynar. Valerien Ismael yeterli hocadır, yetersiz hocadır. Bu ayrı. Ama bugün skoru alırdı abi Beşiktaş. Kalede bir tane kaleci olsa. Yani Mert Günok'un durumu ne bilmiyorum, sakat mı değil mi? Bir an önce toparlayın. Milli arada Mert Günok'u toparlayın abi. Ya bu şekilde sezon bitmez. Beşiktaş'ın çok iyi kurduğu, Türkiye standartlarında bu ekonomide scouting'den bağımsız, hani daha olmuş oyunculara gidelim, büyük liglerden oyuncu indirelim mantığıyla çok iyi kurulmuş bir kadrosu var. Bu kadroya yazık olur. Kaleye gelen gol oluyor. Bu kadar ya Avrupa'da yoktur kesinlikle yarışan takımlar içinde. Kalesine gelen isabetli şuta göre yediği gol bu kadar fazla olan bir takım yoktur abi Avrupa'da. Mümkün değil yani. Ama bu sizin çok iyi bir fikstür. Belki de 7'de 7 ile böyle sür direkt milli araya girebilecekken çok anlamsız bir, hani belki Başakşehir'e puan kaybederdi Beşiktaş ama her maç kaleye gelen gol oluyor abi. O kadar da değil abi yani ki bununla beraber Beşiktaş 39'da Weghorst'ta güzel bir gol attı. İşte güzel bir bağlantı golü. Bahsettiğim hani yerleşik hücumda Weghorst'un yine bağlantılı üzerinden ki oyun yani hücumun iki temelinden biri Weghorst'un bağlantı olması. Havadan yerden fark etmez. İyi bir bağlantı oyunu. Gedson içeri kat etti ve Weghorst ilk topu verdikten sonra tık diye tekrar topu ağlara gönderdi. Güzel gol. Yani Beşiktaş'ın bu kadrosunun atması gereken goller bunlar. Devre sonunda da Mehmet Yeşil'le Mehremiç değişti ve oyuna dahil oldu Mehremiç ilk yarının sonunda, ikinci yarının hemen başında. İkinci yarı ise tam bir yani maç uyudu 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 86. dakikadaki frikik golüne kadar diyebiliriz. Devre başında hemen N'Koudou Redmond hamlesini yaptı hoca. Buna pek eleştirecek bir şey yok. Ardından Rozier ve Tayyip ikilisi kenara geldi. Bu Tayyip'in sakatlığından dolayı oyuna da Tayfur'u atmak zorunda kaldı hoca. Hani yerliyi de dengelemeye çalışıyor. Tayfur sağ beke geçti. 60'ta Oğuzhan ve Topalli'yi kenara aldı Osman Zeki Hoca. Bu arada Beşiktaş oyunu anlamsız bir şekilde soğuttu abi ikinci yarıda. Yani çok rahat üzerine gidip maç çünkü 2-1. Yani gidin abi üstüne rakibinizin. Beşiktaş'ın ikinci yarıda tehlikeli yani bir işte yediği golden sonra Tayfur'un şutu üstüne Wellington'un kafası var. Birleşik pozisyon yani şut korner, dönen top kornerden Wellington'un kafa. Onun dışında hiçbir şey yok. Bu takıma karşı nasıl bir şey üretemezsiniz abi siz? Neden? Çünkü pas oyunu alışkanlığı yok. Topa sahip olamıyor Beşiktaş. İsabetli pasla bu tip zayıf savunmaları bile açamıyor ya. Olacak iş değil abi. Diğer tarafta Cenk Tosun'la Muleka değişti. Ardından ve son hamlelerde Emir Kağan'la İbrahim'i kenara aldı Osman Zeki Hoca ve o da kendi son hamlelerini yaptı. Cayic ve Guri ile beraber iki yabancı, hatta üç yabancı sonradan oyuna girmiş oldu ve Ali Yaşar'ın frikik golü dediğim gibi ilk gole göre daha az eleştirilecek bir gol. Kesinlikle ben o kadar eleştirmem frikik golünü ama orada da şöyle bir yanlışı var Ersin'in. Erken hamle yapıyor. Yani sağa doğru çok erken meyilleniyor. Tık diye kesiyor Ali diğer tarafa. Ve mükemmel de bir gol aslında o diyebiliriz. Beşiktaş sonuç olarak 2-2 berabere kaldı ama lider girse bile olayın akışı hem geçen hafta mağlubiyet, bu hafta beraberlik, negatif bir ivmeyle giriyorsunuz. Yani çok acayip aslında. Lider giriyorsunuz ama çok büyük eleştirilerle giriyorsunuz milli araya. Çünkü üst üste kötü sonuçlar geldi ve bununla beraber de milli araya giriyorsunuz. İstanbulspor'la ilgili de şunu söyleyeyim. Abi ben federasyon olsam bu tip takımların Süper Lig'de yarışabilecek kadar oynamasına zorunluluk koyarım abi. Ya böyle bir kadro olmaz abi. Bizim ligimiz çok iyi bir lig değil zaten. Bizim ligimizde bir Bayern Münih, Manchester City olamaz. Bir takımın çıkıp domine edeceği bir lig olamayız biz. Çünkü zaten lig kötü. Bir de bir takım çıkar domine ederse hiç izlenmez lig. O zaman rekabeti hep diri tutmak için lige çıkan her takımın ve ligdeki bütün takımların birbirleriyle oynarken belli bir seviyede eşit kadro kalitesine ya da eşit olmaz tabii de hani biraz daha dengeli, çok eşit tabii ki olamaz ama biraz daha dengeli bir kadro kalitesine sahip olmasını sağlamanız lazım. Ya da İstanbulspor'un bu bilinçle hareket etmesi lazım. Bu kadro nedir abi? 9 tane yerli oyuncu falan. Olacak iş değil bunlar Süper Lig'de. Ama Osman Zeki Hoca dediğim gibi imkansızı zorluyor diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.